Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık bir ay öncesi yumruk kadar bulduğum köpeğe bakar mısınız? Bakın biz nasıl bakıyor. Kirpiyi görmüş. Kirpinin peşine düşüyor. Yavrum kızım o da canlı. Elleme. Elleme bebeğim elleme. Yazık kızım yazık. Kirpi kızım kirpi. Kızım yapma. Aşkım. Tamam gel gel. Tamam tamam tamam. Tamam benim oğlum. Tamam kızım tamam gel. Maşallah nasıl koruyor. <laughs> Eşek gibi. Tamam gel gel. Gel. Gel buraya gel. Gel kızım. Gel küçük kızım. Gel. Gel kızım. Bak bak eşek sıpasına bak. Bak hele hele. Bak hele eşek sıpasına bak. Gel. Vallahi tilki milki koymuyor bu eşek sıpası ya. Kocaman oldu bu. Sokakta böyle yolun ortasında bulmuştum onu. 1,5 aydır biz bakıyoruz bakın. Güvenlik abisinin yanında duruyor bakın.